Bunun ne Türklükle ne İslam'la, her şeyden öte insanlıkla alakası yok. Bu bir katliamdır. Ve bunun mutlaka sonuçlandırılması, sebep sonuç ilişkisinin kurulması ve cezalandırılması gerekenlerin mutlak surette cezalandırılması gerekiyor. Bize göre bizim halkımızın, bizim milletimizin vicdanında bu dosya hala açıktır. Bu dosya kapanmamıştır. Hukuken adliyede dosyayı kapatabilirsiniz ama insanlık namına bu dosyayı kapatamazsınız. Henüz kapanmadı. Dolayısıyla diyoruz ki 35 insanın katli insanlık dışıdır. Hele ki İslam'ın perde edilmesi, İslam kelimesinin dahi burada telaffuz edilmesi Türk düşmanlarının, özellikle Türk düşmanlarının İslam maskeli ve İslam'ın içine ne kadar girdiklerinin aslında belgesidir Madımak Oteli.